Şimdi ben mid Ivern alıyorum. Ee, siz ne aldıracaksınız birbirinize?
Ee,
Onu kararlaştırın, öyle başlatayım.
ben söyledim. Hadi bakalım Furkan, ne alacağım söyle bakalım.
Taliyah.
Taliyah mı?
Aa. Top lane Taliyah mı?
Garip. Çarı daha önce hiç oynamadım biliyor musun?
Tamam. <laughs> O zaman o da T F Jungle.
Oynarız ya, sorun yok.
<laughs>
Bu arada olur kardeşim ve efsane güçlü oluyor.
Dedi beş dakikada kestim diyor. Aa, denemiş herhalde özel oyunda.
C Top lane Taliyah. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi diyecek orası daha mantıklıymış.
Bizim takım ne tepki verecek? Bizim takım ne tepki verecek acaba? İki kişi.
<laughs> Anamıza söyleyecekler. Ne yapacaklar?
<laughs> Bir Ivern güzel olacak diyor. Ya Furkan bırak. Allah aşkına. <laughs> E, yirmi beş saatte oyun bulacak herhalde.
Furkan hala değiştirmek istiyorsan değiştirebilirsin kardeşim. Hani daha acayip bir şey varsa. T F'yi değiştir. Yani Taliyah değiştirirsen anlaşabiliriz. <laughs>
<laughs> Tamam diyor. Vay. Anlaşmaya gidiyor.
Ya biz zaten birbirimize niye eziyet yapıyoruz ki? Mid, mid'de oynasın işte Mert şeyi.
<laughs> Aynen, eziyeti ben çekeyim değil mi?
Aynen. Eziyeti çeksin işte, boş ver. Biz kendi keyfimize bakalım. Evet Furkan, ne oynamamı istiyorsun? Taliyah değiştireyim diyordun en son. Şimdi Varus diyecek. <laughs>
Ne yapalım biliyor musunuz? Ben bir fikir söyleyeyim mi? Aklınıza yatarsa öyle yapalım. Şimdi ben Ivern'üm ya. Çalı atabiliyorum etrafa.
Aynen.
Bence biriniz Rengar, Rengar alması lazım.
Ben Rengar mı alayım?
Aynen, sen top lane Rengar yap. O da Teemo jungle yapsın. İkisi de yani çalıdan faydalanan karakterler ya. Öyle yapalım bence.
O mantıklı.
Eğer ikiniz de kabul ederseniz.
Ne uyar? Furkan ne derse hadi bakalım. <laughs> Direkt Teemo banlıyor.
<laughs> Hayda.
<laughs>
Ben Diana banlıyorum. Karşıma gelirse yok olurum çünkü direkt. Oğlum Ivern oynuyorum ya.
Ha, bak geliyor.
Şaka gibi, yemin ederim ya. Ivern ne demek ya? E ben nasıl farmlayacağım şimdi? Aa bir dakika.
Kardeşim o senin derdin.
Ivern'ü değiştirmişler lan. Oğlum bu yakıncı değil miydi?
Kankam yakıncıydı işte, şey yapıyordu. Ee, nasıl diyeyim sana? Çalı attığı zaman
Çalıdan vuruyordu. Şimdi dışarıdan da vuruyor sadece.
tamam. Kanka Brand mid'e yakın. Hatta direkt mid'deymiş. Lan mal, gitsek nasıl keseceğiz adamı?
Kanka ben bilmiyordum. Çok güzel. O zaman ben rahat farmlarım ki.
Bak bak kankam redime ward attılar.
Geleyim mi?
Vallahi sevinirim.
Ama E açmadım ya. Ayda. Burada.
Bekle bekle geliyorum.
Burada adam. Bariyerim var.
Çok güzel be.
<laughs>
Kanka şimdi bana yalnız red'e yardım etmen lazım.
Kanka, kanka nasıl yardım edeceğim ben? Ivern'ım.
<laughs> Tamam tamam alırım herhalde ya.
Aa ben red'i ben de alabiliyorum değil mi? Yo şu an alamıyorum. O altıda mı oluyor? üçte mi?
Kankam jungle item alman lazım.
Aa olmadı bu be. Olmadı be.
Ne güzel kestik lan Yasuo'yu.
Harbiden ben Q ile kestim. Çok güzel oldu.
Q'la kesmeyi Q'la çaldım.
Çaldım evet evet.
<laughs> Neyse kanka.
O konuda biraz çalmış olabilirim.
O zaman A P şey mi geliyor şimdi? Ivern mi geliyor?
Aynen.
Furkan'la zaten Garen tokat manyağı yapmış.
Tokat Show.
Bir üç olayım tekrar geleceğim sana. Bunlar niye iki kişi oynuyorlar lan midde?
<laughs> Gerizekalı çalın içine girince kule vurmuyor sanıyor.
<laughs>
E, ne yapıyor bu? Ben dövüyorum bunu. Oğlum Ivern'ın menzilli olması çok iyi olmuş bu arada.
Kankam bana bir yardım.
Geldim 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 geldim.
Çok iyisin. Yalnız vurduğum hasar efsane.
Kanka e, yok yirmi bir saniye.
Kanka çalım var mı?
Şuraya attım sadece bir tane.
Tamam.
İttir kanka burayı. Ben Q fullüyorum ya. Q güzel vuruyor. Ne yaptı o? Ah be asist.
Mal.
Asist alamadım. İttirsene kanka burayı. Ben çok yarım saatte ittiriyorum çünkü.
Tamam kankam.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam kaç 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 kaç. Ben şu büyük minyonu alayım. Ay.
<laughs> Anlaşamadık orada bir.
Aynen. Olsun olsun. Destek.
Hani Rito'dan zaten özel emir geldi. Yeni meta yapın diye.
<laughs> Destek Ivern mid metası.
<laughs> Ben bir base'leyeyim.
Aa şimdi alabiliyorum ben red'i. Çok güzel. Alacağım şimdi red'i. Patır patır vuracağım. Demek ki altı veya üçüncü seviye olmak gerekiyor kanka. Almak için buff'ı.
Oğlum var ya azıcık ayık olsalar adama yüzde doksan beş can vurdum lan. Adamın bir vuruşluk canı kaldı be.
Brand yok bu arada. Ee, bot çok zorluyor. Ben bota inerim o zaman.
Yenin. Ben de gidiyorum zaten oraya.
Var.
Tut kankam onları. Çalı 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 çalı.
<laughs>
<laughs> Kuleye ölmüş.
Oğlum bu ne saçma çar lan.
Çok güzel atlıyor lan. <laughs> Kanka ben çok sevdim bunu. Bunu sürekli oynayalım.
Aynen. Ekko geliyor.
Ekko orada. Brand orada. Oynayışlara bak. Geliyorum kankam, bekle. Ultim gelecek şimdi. Oğlum Ekko tam bir salak. Kankam yardırıyorum oraya. Bak bir varmış bir yokmuş yapayım mı ona?
Yap bakalım.
Neredesin? Aslan parçası. Lan nasıl ölmedi? Cana bak. Allah.
Kankam. Ay kanka. Tuttum bunu. <laughs>
<laughs> Tipe bak.
Ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim ya. Ne olur ölmeyeyim. Ulan ölmüyordum az daha.
Lan Garen ne ara T P attı? Neyse ben eğleniyorum ya, güzel.
Güzel güzel.
Senin bu çalı olayı çok güzelmiş.
Orada mı Ekko? Değilmiş. Kanka red'i al da ben de alayım. Oh. Nasıl kanka? Çift buff'la oynuyorum oyun boyunca. Oha! Furkan sen ne vuruyorsun öyle oğlum? Atla. Ben öldüm galiba ya. Ya ölmemişim, tamam. Çık çık Furkan çık. Çok güzel çok güzel <laughs> çok güzel.
Ya biz niye surrender veriyoruz anlamadım ki.
Aynen kazanıyoruz. Bir tek bot kaybediyor. O, onlar da biz böyle komp yaptık diye kanser oldu herhalde. Ondan sur vermek istiyorlar. Kanka Yasuo ile farmım eşit, bakar mısın?
Oha. <laughs>
Deliler gibi farmladım. <laughs>
Kankam şuraya bir tane çalı atsana be.
Ay, Q'mu atamadım. Şu devam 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 kanka devam. Kalkan vereceğim.
Önüme, önüme çalı atabiliyor mu?
Kankam onu da yakaladım.
Evet gençler.
Onu da yakalarım.
Tamamdır. dört üç yükte bekletiyorum şu an.
<laughs> Bak bak şimdi. Hadi be. Neyse neyse tamam. Devam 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 devam. <laughs>
Lan lan kalkan.
Kanka tam kalkan geldi sen öldün ya.
<laughs> Ya bırak, hep böyle olur.
<laughs>
Neyse bir ejder falan alalım ya. Sadece kilo oynuyoruz.
Kanka Ivern mı mainlesem ya? Ne diyorsun?
Eğlenceli ama ha.
Çok güzel ya.
Kanka jungle'da da oynayabilirsin onu. Ben benim redimi almasına döverim.
Kanka zaten sen sen de al.
Al al. Pas, pasifle al.
Aa Daisy gitti. Dur doluyordu dur. Ben alayım. Neyse sen alsan da bir şey değişmeyecek. Al kanka. Nasıl?
Çok güzel ya. Çalı. Çalı. Selamın aleyküm.
<laughs>
Ne oldu lan adama, fotosu gitti bir anda. Ya şu Garen'in sustuğunu nefret ediyorum ya.
Gel gel Furkan gel.
Furkan'a kalkan.
Yalnız ben evet kalkanı Daisy'ye atmam kötü oldu.
<laughs> Sen Daisy'ye kalkan mı attın?
Evet vursun Ekko'ya diye.
Yalnız iyi vuruyorsun ha.
Evet.
Şaka maka iyi vuruyorsun.
Şeyim var ya. A P'm var da orada yanlış oynadım ya. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ne can doldurdum be. Çalım var mı kankam?
Var. Devam et kanka.
Önüme doğru atsana bir tane. Bu ne oğlum, her taraf çalı, çok güzel ya.
Çalı. Aa, Garen burada.
Kanka veriyorum, verdim kalkan.
Ah ah. İlkini tekledim de ikinciyi tekleyemedim. Garen çok kanser bir çar ya. İşte ne kadar essen de adam sıkıntılı.
Kanka baksana beni yakalayamıyorlar ki.
Çok güzel ya. Benim için ultim gelecek.
Olmadı o. Oha.
Gençler bana bir yardım var mı buraya?
Kanka neredesin? Burada Garen var.
Kule altına atlasam tekler miyim? Evet. Kalkan lan. <laughs> Siz arkadaymışsınız.
Kanka aynen Garen'le şey yapmaya uğraşıyoruz.
Adama bir tek attım, fotosu gitti ya. Sence buraya biri gelir mi?
Geldi bile.
Acaba Red'ime gelir mi? Mid Delusion mu var?
Hı.
Koşuyorum üstüne.
Oha ne yapıyorsun lan? Çılgın.
Kanka çok pis tiltim. Önüme gelen tek atacağım.
Kanka kefaretim de var benim. Şimdi Zonya'ya gidiyorum.
Oo, ölmeyeceğiz desene bu oyun.
Aynen.
Kanka şeye gidelim, Furkan'a gidelim.
Gidelim gidelim gidelim.
Furkan gel buraya.
Ölmezsin Furkan. Sakin ol. Rahatta kal. Ben varken bu takımdan kimse ölmez artık. Aynen Baron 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 Daisy'yi açtım.
Tamam geliyorum. Yalnız ne tek atıyorum var ya. Kanka şu arka tarafta bir çalı koysana. Bir tane sadece. Aynen. Tamam çok güzel. İnşallah biri gelir.
Oha.
Ne yaptı bu şimdi?
Plays yapıyor sözde.
Daisy tanklı oğlum. Tut oğlum.
Daisy'ye niye şey gelmiyor? Ee, Baron. <laughs> Bence Daisy'ye de gelmeli. Kankam şuraya bir çal çalı bıraksana şuraya. Heh, öyle kalsın o.
Kanka Brand oyunu bitiriyor yalnız.
Ya o oyunu bitiremez. Evet gençler. Ben yetişirim ona ya.
Gerçi aynen devam devam devam. Furkan sen dön, biz devam. Biz devam.
Hadi devam edin kankam. Çalı var mı çalı?
Var var.
Olmaz mı?
Yaklaşamaz ki.
Atsana. Kankam bak şimdi. Lan. <laughs> Otomatik saldırı.
Yanlışlıkla atladın değil mi?
Otomatik saldırı açmış.
E bitirdik oyunu biz. Yar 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 yar.
Yar yar yar. Çalı. Base atmayacağım çalı.
Kanka çalım yok. Şu an çalım yok.
Ama bir haritadan silmeyelim mi ya? Çalısız olmaz. E
Ne oluyordu burada? Cici.
elli gol aldım. Oh be.
Eğlenin niye bitiriyorsunuz diyor. Ulan bitirmesek içimizden geçecekler late'te.
Serin gelsin. otuz kill Rengar oynuyorum.
Kankam nasıldı peki?
Çok eğlenceliydi. Ben bayağı eğlendim ya. Senin Ivern'ün de iyiymiş ha. Bunu jungle'da oyna bence.
Kanka yapıyoruz bir şeyler ya.
Attığım hasar çok merak ediyorum.
yirmi iki kill almışsın kankam.
<laughs> kırk K. kırk K.
kırk k mı? Yuh. Ben ne kadar vurmuşum? Ben on bir k vurmuşum. Neredeyse karşıdaki Lucian kadar vurmuşum en az.
Neyse Furkan'la iyi alışveriş yaptık. Rengar olması iyi oldu.
Evet. E Furkan ne diyorsun Ivern'üme?
Bir daha oynama. <laughs>